Merhaba arkadaşlar. Şu an Toca Life oyuncağını yapıyoruz. Hem de bu defteri. Hadi başlayalım ama bir şey söyleyeceğim. Bu Toca Life oyunu oynamıştım ya telefondan. Onun oyuncağını yapıyorum hem de deftere. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, burası içeri, okuma yazma bilenler burada okuyabilir. Toca Life yazıyor. Burası da girişi, basalım. Tıkırt bastık. Şimdi burası güvenlik alanı. Buradan bir şeyleri kontrol ediyor evde. Burası oturma odası, televizyon var. Burası mutfak. Burası banyo. Burası da yatak odası. Bakın. Burası da kıyafetleri koyacağımız, insanlara koyacağımız yer. Dışarıdaki şeyleri sizinle yapmak istedim. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu elbiseyi boyayacağız. Şuradan rengi alıyorum. Bunu da iki yerden alabilirsiniz. İki yağda biraz uzaklarda, aşağı katta. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi birincilik bitti. Bakın. Böyle. Bunu buraya koyalım. Şimdi bunda sıra. Ne güzel değil mi? Şimdi şurada gri var. Gri almam gerekiyor. Gri ile bunu boyayacağım. Koklayayım mı arkadaşlar? Kokladığınız biraz kötü kokuyor değil mi? Dökülmesinler. Kutuyu buraya koyalım. Şimdi eti hangi renk olsun? Tabii ki de pembişko. Tamam. Buraya şimdi buraya koyacağım. Şimdi Sinolu şapka kuramileri bilenler Sino'yu bilir.
Bakın. Boyadım şapkayı. Şimdi hangi renk? Şuraya bakayım. Bu tamam. Bu olur. Siyahla gözlerinin içini boyayalım. Vampir gibi oldu. Şuna bakın. Şimdi arkadaşlar bunu ne kadar tatlı kalıyor. Üstü böyle çok güzel ayıcıklı. Şimdi kahverengi alalım. Ayıcığı hangi renk boyayacağınız diyebilirsiniz. Onu sarı boyayacağım. Bakın sarı ya. Altın sarısı gibi. Daha sonra da mavi boyayalım. Gökyüzü. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Tişörtü dış kısmını hiçbir renk boyamayacağım. Öyle daha tatlış çünkü. Şimdi şunu en son boyayacağım. Şu an bunu boyamak istiyorum. Göz bandı uyumak için. Arkadaşlar kalemi bunun içine atıyordum ya. Şurada. Bakın arkadaşlar göz bandını bitirdim. Buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar kız boyuyorum. Kızın saçı turuncu olsun. Bakın arkadaşlar. Yüzü sarı olsun. Galiba üstünde bir şey var. Onun için üstüne bir renk boyayacağım. Bence arkadaşlar üstünü bence mor boyayalım. Ama moru test etmem gerekiyor. Galiba bu mor. Bakayım, evet. Üstünü böyle mor boyuyoruz komple. Biraz kollarını da ay. Burası başka renk olsun. Siyah. Uy, sevmem ama yakışır diye bir renk yapıyorum.
Bir de ayakkabılarını hangi renk yapsam? Kahverengi. Bakın arkadaşlar, değişik oldu. Erkek geldi. Ama bu biraz ayıp. Neyse çizelim ya. Tabii. Tövbe yarabbim. Renk. Erkekler siz bunu beğenirsiniz. <laughs> Aa, çok tatlı kız çıktı. Bunlar kızlar bunu çok beğenir. Boyunca daha güzel olacak tabii. Şeker bence siz karar. Busa abone olun. Busa like atın. Bakayım bakayım. Herkes like attı. Bunu alıyorum o zaman. O zaman bir şey daha yapıyoruz. Bunu alalım. Bunu alalım. Abone olan turuncu. Like atan da sarı olacak. Bakalım bakalım. Çok like attılar. O için sarı. Abone mi like mı? Herkes abone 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 oldu. Bu kazandı. O için bunu alıyorum. Bu da şimdi kıyafet kaldı. Şimdi kıyafet kırmızı mı olsun yoksa var mı? Bakalım bakalım. Herkes like like atıyor. Abone aşağılarda kaldı ve kırmızı kazandı. Kırmızı. <laughs>
Birazdan yapıştırmaya geç anne.
Şimdi birazdan yapıştırmaya geçeceğim. Arkadaşlar pantolonu bence herkes şu renk yapar. Abone mi yapma. Abone bu, like de bu. O, abone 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 yukarıda kaldı. Sıra bile çıktı. O için abone yapıyorum. Pantolonu. Ayakkabıları kesin. Ayakkabıları siyah atıyorsunuz. O için bunu yapıyorum. Şimdi bunlar bitti. Onun için onu kenara koyalım. Bakın bunları boyayalım. Bunlar. Böyle böyle. Şimdi bantmaya geçelim. Şuradan galiba. Bakın. Bant.
<laughs> Bak şimdi arkadaşlar keseceğim. Düşecek. Aa! Makas açılmıyor. Ay. Bakın şimdi sizi bantlayacağım. <laughs> Arkadaşlar kesiyoruz. Şuradan bir tane alıyoruz. Sonra şuradan bir tane alıyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Böyle oluyor. Şimdi böyle bunu <laughs> yerleştirdik. Komik bir şey yapacağım. Erkeğine giydirdim. <laughs> Kızlar buna çok güler. Erkekler de kızar. Şimdi bir sayfaya yapıştıracağız. Buraya yapıştıralım. Drink. Yapıştırdım. Arkadaşlar şimdi bunu yapacağız. Böyle görünüyordur kesin. Böyle. Böyle. Hemen bitti. Şimdi bunu yapacağız. Şöyle koyalım. Arkaya yanında. Şimdi bu kız yapacağım. Aa! Neyse. Bakın. Şimdi biz bunu buraya yapıştıralım. Kestik. O nasıl hareket ettiler? Düşmeyin. Bakın. Böyle. Çift taraflı bant da yaptım. Sinalı şaka. Arkadaşlar bitti. Nasıl olmuş? Sevenler like atsın, sevmeyenler abone olsun. Bay bay, görüşürüz. Bir daha böyle videom varsa gene öyle yapacağım. Tamam mı? Bay bay. Seni seviyorum. <laughs> Bay bay.